Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir takipçi hesabı inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu videomda Haydar arkadaşımızın hesabını inceleyeceğiz. altmış bir seviye. Kendisi Instagram'dan bana ulaştı. Ee, bu arada desteği için de ayrıyeten teşekkür ediyorum. Bunu bildiğiniz gibi yapıyoruz arkadaşlar. Takipçi hesabı inceleme, inceleme videos, videoları hazırlıyorum. Hesapları düzenlerken, hesaplar hakkında yorumlar yaparken videolar hazırlıyorum. Evet, şimdi Haydar arkadaşımızın hesabına girdik. Birkaç bir şeyler yaptık gümüşünün yettiği kadarıyla ve en önemlisi bu videoda çok önemli tavsiyelerde bulunacağım. Bu seviye hesaplar için çok yararlı videolar oluyor, bu biliyorum. Ee, elimden geldiği kadarıyla bu tarz videolara kanalımda her zaman yer verdim ve yine yer vermeye gayret edeceğim arkadaşlar. Şimdi bugün güzel bir on çarpı etkinliği de geldi açıkçası. Hesabımda, kendi hesabımda otuz bir tane hiçlik taş açtım çünkü max S P C vardı. Ama hiçbir şey alamadığım için videosunu paylaşmadım. Diğer taşlarda da güzel on çarpı etkinlikleri var arkadaşlar. Şu Thor'du değil mi? Bunun füzyonunu yapmamıştım. Ben de bunun için de elimde beş altı tane mavi taş vardı. Onu açtım. Bir şey gelmedi. Ama sağlık olsun. Ee, artık taş açmayacağım. Çünkü füzyon yaklaşıyor. Ee, Sevgililer Günü on dört Şubat, Şubat füzyonu. Ki zaten hesapta taş kalmadı arkadaşlar. O zamana kadar biriktireceğim yani yine ufak tefek. Yapabilirsem füzyonu kaçırmamaya gayret edeceğim. Evet, her neyse konumuza dönelim. altmış bir seviye. Arkadaşlar bu seviyede bir hesabın vazifeleri kesintisiz bir şekilde yapması gerekiyor. Hesap aslında güzel kasmış kahramanlarının seviyesine göre güzel ilerlemiş ancak vazifelerde yavaş kalmış. Bildiğiniz üzere her zaman söylüyorum, yargıç vazifesinde önem gösterin, hızlı davranın, yargıcınızı bir an önce almaya çalışın ki hesabınızı kasarken altta güzel ödülleri alın. Ve aynı zamanda diğer vazifelerin görevleri açılsın. Evet. Vazifelerine önem göstersin, vazifelerine gayret etsin ve bu kadar enerjiyi biriktirmesin hesapta arkadaşlar. Bir dünya vazife duruyor, oraya harcasın. Evet, şimdi gelelim konumuza. Hesabımız altmış bir seviye. Şöyle hızlı bir şekilde kahramanlarına bakalım. Hesabımız çıtır bir hesap. Ama içerisinde çok güzel kahramanlar var değil mi? Ama kasılmayı bekleyen bir hayli fazla kahramanlar var. Şimdi onlara değineceğiz. E, sırayla gidelim. Şimdi yapmış olduğumuz düzeltmelerden bahsedelim. Şimdi bu seviye bir hesap güzel kasmış kahramanlarını ancak kalıntılarını yanlış kuşanmış arkadaşlar. Ondan çok verim alamamış hesabındaki kahramanlardan. Çok güzel kahramanlar var. Kalıntılar kötü olduğu için sıkıntı yaşamıştır ki bu sıkıntıları bundan sonra çözeceğine inanıyorum ben. Şimdi örnek vermem gerekirse düzeltmediğim bir kahraman. Baktığımız zaman çok güzel bir arenacı, çok güzel bir hasarcı bildiğiniz üzere ve kritik oran, kritik demeçten ziyade kahramana gereksiz bir direnç ve isabet kalıntıları takmış. Bunun için de arkadaşlar kahramanın set kalıntılarını yapmaya çalışmış arkadaşımız. Yani kritik oran setlerini tutturayım da burasının önemi yok, isabet olsun. İşte ne bileyim Eldivenin kritik demeç veya kritik oran olmasın. Set olsun ki atak olsun ama set olsun. Yanlış bir durum arkadaşlar. Burada bu seviye bir hesabın setten ziyade, bunu geçenlerde videonun altına bir arkadaşımız da yorumda bulunmuş. Umarım izliyordur. Onun için de yararlı olacaktır. Set oluşturmaktan ziyade alt istatistiklerin güzel olmasına gayret edin. Yani burayı zalim setinden takabilirsiniz. Alt oranı iyidir. Kritik oranlı, kritik demeçli, hızlı bir e, zalim setidir. Bir tane bunu attık. İsabetten bir tane miğfer tutmuşsunuzdur. Güzeldir. Altı işte kritik oranlı, kritik demeçli, hızlı. Göğüslük yüzdeli atak tutmuşsunuzdur. Altta kritik oranlı vesaire. Bot hız tutmuşsunuzdur. Altı bunlar gibi değil. Bu kahramanın işine yarayacak kritik oran, kritik demeç gibi. Şimdi bunu neye göre yapıyoruz? Yani kritik oran, kritik demeç hangi kahramanı neye göre yap- yapıyoruz? Arkadaşlar bununla ilgili birçok video hazırladım. Yine tekrar etmemde yarar olacaktır. Kahramanın özelliğinde herhangi bir isabet verme durumu gerekmiyorsa, yani bu, bu kahraman bir dezavantaj veriyor mu burada? Hayır, hiçbir dezavantaj vermiyor. Bu dezavantaj vermediği için biz bu kahramana isabet kasmayacağız. Baktığımızda, açıklamalarını okuduğumuzda hasarlarının, becerilerinin hasar üzerinden vuruş yaptığı kahramanı zaten çok hepimiz anlarız. Yani bu kahraman vurur, işte bir düşmana saldırır, defansını yok sayar, tüm düşmanlara vurur, işte ne bileyim kritik e, oranını arttırır vesaire gibi özellikler kendisine avantaj dahi verse, avantaj bildiğiniz gibi isabetle dirençle hiç alakası olmayan bir durum. Bunlara e, vurmuş olduğu hasar zaten altta yatıyor, yazıyor. Ne yazıyor? Atak ve H P. Bu kahramana H P kasacağız. Göğüslüğünü H P, yüzdeli H P, botunu hız, eldivenini kritik damage. Eğer ki alt istatistiklerden kritik oranı tutturamıyor isek, yani yüzde altmışların altında bir kritik oran çıkıyor ise eldiveni kritik damage taktığımızda çeviriyoruz eldiveni kritik orana şimdilik. Ama ileride o kritik oranı tutturup tekrar eldiveni işin sonunda kritik damage yapacağız arkadaşlar. Bu kahraman hem atak ve hem H P üzerinden hasar vuracağı için H P kasmak daha faydalı olacaktır. E, bu kahramanın bir rehber videosu yok. Hesabında da yok He-Man'in. Ee, ileride çıkarsa güzel bir videosunda yaparız. Başarılı bir kahraman gerçekten. Yani H P kastığımızda rakipten alacağı da düşürürken aynı zamanda vuracağı hasar da yine arttırmış olacağız. H P kasmakta fayda vardır bunun gibi kahramanların. Veyahut Alice'ye baktığımızda atak vuruyor. Bir atak vuruyor. Atak vuruyor. Bakın burada herhangi bir dezavantaj yok. Ancak Alice'nin dezavantajları ama şey becerilerinden bir tanesinde becerileri soğuma alma özelliği vardı değil mi? Yanlış olmasın. Dönüşme metre arttırır. Burada mıydı? Bir düşmana saldırı hedefin defansını asıl hedef öldürmenin sonunda bu değil.
Evet, ayrıca yüzde yetmiş beş ihtimal hedefin dönüş metresini yüzde on beş azaltma da bir isabet gerektiren bir durum. Hedefin becerilerinden en az birini soğuma süresini e, maksimum olacak şekilde arttırdıysa e, ki şu pasifinden mi geliyor bu? Bu şampiyon saldırdığında hedefin soğumada olan becerilerinin, becerilerinin kalan tur sayısı e, başına yüzde üç fazla hasar vurur diyor. Bir düşman öldürüldüğünde bu şampiyon beceri, e, bu şampiyon becerilerinden birini soğumasını sıfırlar. Evet, burada da değil. Hangisindeydi? Asıl hedef öldürüldüğü durumda en düşük, bu da değil. Bir düşmana iki kez saldırır. Hedefin soğumakta olan aktif becerileri var ise her vuruş, hangi becerisi bunun soğuma yapıyordu ya? İki tur boyunca tüm düşmanların becerilerinin soğuma süresini arttırma özelliği var arkadaşlar. Bu arada gözler bozuldu benim. <laughs> Göremiyorum. <laughs> Neyse, sıkıntı yok. Yani bu A iki becerisinde görmüş olduğunuz gibi yüzde yetmiş beş ihtimal kitaplarında yüzde yüz oluyor iki tur boyunca tüm düşmanların becerilerinin soğuma süresini arttırma özelliği var. Bunun için de bir isabete ihtiyacımız var. Ama burada herhangi bir dezavantaj görünmüyor ama beceriyi okuduğumuzda isabet gerektiren bir durum olduğunda da biz bu kahramanlara isabet kasıyoruz. Burada kasmış mı? Düşük bir isabet. Bu kahramana isabet kasacak. Kritik oran, kritik damage ve hız atak kasacak değil mi? O şekilde. Yani bu şekilde işin özü, evet atak. Bu şekilde kahramanlara neye kuşanmanız gerektiğini bu şekilde kahramanların becerilerini okuyarak anlayabilirsiniz. Bununla ilgili çok videolar hazırladım. Eski videolarıma göz atmanızda yarar olacaktır. E, o şekilde ilerlerseniz güzel olur arkadaşlar. Gelelim kediye. Kendi hesabımda çıkarttım. Kendim bu hesapta da hiç kuşanılmamış. Hazır dedim, boş bir kedi var, kuşanalım. Arkadaşlar kediyi anlatmayacağım. Bununla ilgili bir rehber videosu hazırlayacağız. Hız ve atak üzerinden vuran bir kahraman, herhangi bir isabete dirence ihtiyacı olmayan, direnç kassak iyi olur ama atak kasacağımız için dirence yer kalmayacağı için hele ki bu hesapta hızını olabildiğince yükseklere çıkartırken burada kritik oranını güzel yakalamaya çalışırken altta da kritik demecine ve atağına önem gösterdim. Bunun için göğüslük, atak, eldiveni, kritik damage, botunu hız taktım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bu tarz hesaplarda set tutturma olasılığı zor. Yani kalıntılar yeterli olmuyor. O yüzden illaki set olmasına da gerek yok. Ancak bunu tabii ki set yapmanız ilerleyen durumlarda çok daha iyi olur. Ne bileyim, güzel bir atak göğüslük bulursunuz hızdan. Altta yine bu şekilde güzel oranlar veren. Hop koyarsınız buraya, ekstra bonus hız alırsınız. Onlar ayrı bir konu ama şu an o hesap o seviyede değil. O yüzden karma set yaptık bu şekilde. Ancak bu şekilde tutturabildim bu oranları. Güzel de oran oldu seviyesine göre ki daha ustalık falan da açık değil arkadaşlar. Yani ustalıktan gelecek olan bir yüzde beşlik kritik oranla doksan beşe çıkacak. E, kritik damage on geliyordu değil mi? iki yüz kırk üç olacak. Bu da bu seviye için oldukça güzel bir oran gibi. Bu şekilde arkadaşlar kuşanmış olduğum kahraman kediyi kuşandım.
Ukko'yu kuşandım. Ukko'da bildiğiniz gibi güzel bir canlandırmacı ve aynı zamanda dezavantajcı, zindanların birçok bölümünde, Hitrabos gibi bölümlerde iş yapabilen bir kahraman. Bu seviyede gerçekten canlandırmacıların çok fayda, faydasını göreceği için hesap. O yüzden biraz daha bu kahramana özen göstererek isabet ve hız kasarak H P defansına da zarar vermeden kuşandık. Güzel oldu. Bu da iş görecek zindanlarda. Bu kuşanmış olduğum kahramanları koyabilirim. Maşalet bildiğiniz gibi korku veren, müttefiklerine hız veren, rakibe iyileşme azaltma veren güzel bir hasarcı, aynı zamanda dezavantajcı. Bunun için isabet, kritik oran, kritik demeç kasmak gerekiyor. Hız kasmak gerekiyor. İsabeti tuttururken kritik oran yakalayamadık kalıntılarının yetersizliğinden. Eldiveni kritik oran taktım. Ha pardon, kritik demeç takmışım, çok güzel. İyi tutturmuşuz. Bunu da yükselttiğinde, bu kahramanların kalıntılarını yükselttiğinde bu oranlar artacaktır ve güzel işler yapacaktır. Şu göstermiş olduğum kahramanlar. Madamı kendisi biraz kuşanmış, ufak dokunuşlar ile isabetini ve hızını bir tık daha arttırırken göğüslük isabet takarak biraz daha isabetini canlandırdım. Arenada bu seviyede güzel iş yapabilir. Zindanlarda defans azaltma ve atak azaltmasından da yararlanarak kahramanlarına güzel hasarlar vurduracak. Rektörüne elindeki en iyi hızları basarak şu anki zindanları rahat geçmesini istedim ve ekstra tur veren set kullanarak devamlı müttefiklerine can bassın istedim ki hesabında can basacak kahraman yoktu. O yüzden en iyi hız kalıntılarını buna, buna kuşandım. Daha doğrusu hız çıktı. Allah'tan ekstra turla çıktı. Güzel oldu. Rektörün de bu şekilde arkadaşlar. Direnç kasmak da iyi olacaktı. Biraz dirence yöneldim ama ekstra hıza ağırlık vererek kastım. E, toprak büyücüsü isabet isteyen bir kahraman, isabet, hız, H P, defans kasarak bu toprak büyücüsünün H P yanından e, zindanlarda, örümcekte, ondan sonra bosslarda, Hydra boss'u dahil olmak üzere, klan boss'u dahil olmak üzere yararlanacağını düşünerek bu şekilde yaptım. Evet, bunları kuşandım. Gümüş de zaten buraya kadar yetti. Şimdi diğer kalıntılar, kahramanlar kendisi kuşanacaktır. Ondan yana artık şüphem yok. Göstermiş olduğum, anlatmış olduğum şekilde. Ama kasması gereken kahramanlara değineceğiz. Kuşanması gereken kahramanlara değineceğiz. Alice'yi güzel kuşansın. He-Man'in güzel kuşansın. Başka burada önemli kuşanacağı kahramanlar nelerdir? Ve şöyle baktığımız zaman o ikisini bir kuşansın arkadaşlar. Eczacıyı bu seviye kassın derim ki zaten kasmış, sadece yıldızlarını morlaştırsın. Çünkü ateş şövalyesi ve hız bas şey hız basarken aynı zamanda iyileştirmede de faydasını görür. Ee, üçlü vuruş A birindeki üçlü vuruşla da ateş şövalyesinde de faydasını görür. Kassın derim. Fısıltıyı kasmış hasarcı olarak e, iş görebilir bosslarda. Ama elinde bir hayli fazla hasarcı var. Fısıltıya sıra gelir mi ama kasmış, kasmış zaten. Ama yine de kuşansın koysun ve bunu da kuşanmıştım pardon. Bunu da örümcek için örümceğe geçememiş, geçemiyormuş arkadaşımız.
E, bu şekilde isabet ve hız, H P defans ağırlıklı daha elli seviyede bunu altmışa atabilir mi? Yani elli seviyede de kullanabilir. yirmi beşinci bölümlere kadar ilerleyecektir. yirmi beşinci bölümleri elli seviyede de geçebilir. Şu üst kahramanları birazdan örümcek zindanını gösterdiğimde oradaki kahramanları e, şey yaptığında, sağlamlaştırdığında bu elli seviyede de iş görebilir. altmışa da atmayabilir. Ancak duvar ustasını kesinlikle altmışa atsın derim. Max H P üzerinden hasar vuran bir kahraman ve oyun başı da oyun sonu da yani kastığına pişman olmayacak ki her zaman Hydra Boss'ta kullanacağı güzel bir alan Max H P'cisi. Bunu da kuşandım. Daha tılsım mılsım takılmadı. Yıldızlar elli seviyede yıldızlar morlaşacak. Sancaktan vesaire e, şeyler de alacak. Oranlar güzel oranlar olacaktır. Bunun da oranı fena değil. Ustalıklarını açsın. Bu kahramanlar kitaplı değilse kitaplasın. Kuşanmış olduğum kahramanları göstermiş olduğumu. Evet arkadaşlar bu şekilde. Burada kasması gereken kahramanlara hızlı değinelim. bir. <clears throat> Evet, kasılması gerekenlere baktığımız zaman kuleyi kassın. Kuleyi niçin kasacak? Güzel bir blokçu ve aynı zamanda Clan Boss. Bu hesabın Clan Boss takımına ihtiyacı var. Onun için kuleyi hızlı bir şekilde kasıp kitaplayıp yanına da bir öldürülemezlik veren ne var burada? Muhakkak bir şeyler vardır. Görmüştüm sanki şurada. Ee, evet burada Taurus var. Bununla ilgili bir video hazırlamıştım. Taurus ve kuleydi. Hitrabos'ta şey Hitrabos diyorum. Clan Boss'ta Ultra Kabus ve Kabus'a vurabilen bir e, takım yapacak. Bu ikisiyle takımını şimdilik yapabilir. İleride renklerde de çalışabilen Clan Boss takımı için yeterli kahramanlar çıkarttığında takımını tekrar değiştirir ama şu an için hızlı bir şekilde kuleyi kasıp Clan Boss takımına hazırlık yapsın. bir. iki. Alana ise alan H P max H P hasarı vuran e, kraliyet muhafızı bu seviyedeki hesaplar için bulunmaz bir nimet. Zindanlarda, örümcekte, işte ejderhada, ateş şövalyesinde filan iş yapabilen güzel bir kahraman. E, epik olarak kassın. Tank dediğim Vogot, Demir İkizler Kalesi'nde filan e, tanklayacak kahramana ihtiyaç duyacağı için, yeri gelecek örümcekte de tanklayacak kahramana ihtiyaç duyacağı için kasabilir, altmışa atabilir. Evet, şöyle baktığımız zaman bakın güzel epikleri var ama şu an aciliyetten kasması gerektiğini e, gereken kahramanlara e, değiniyorum. Şunlar da filan da fena değil. Hatta şu da güzel bir hasarcı ama şu an şunları kasmasını yani kasmakta acele etmesi gerektiren bir durum yok. <clears throat> Evet, şu füzyonlarını yem etmesin sakın. Eczacıyı zaten kasmıştı yukarıda.
Evet, mezarı da varmış aslında. Tyrell da var. Mezarı kasabilir, altmışa atabilir. Zindanların blokçusu, daha doğrusu dezavantaj blokçusu, defans arttırıcısı. E, Clan Boss'ta ölümsüz takımı var elinde. Onu yaptığında için buna da acele etmeyebilir. Acele etmesi gereken e, Samuel Hitrabos da ileride lazım olacak. Bunu da yavaştan dokunabilir en son. Bu Akem Tuna da e, kasabilir. Nazarcı, zehirci Hitrabos için. Bu da Hitrabos hazırlığı. Şu epikleri de güzel değil de şey güzel de onlara şu an için acele etmeyebilir. Ama diğer göstermiş olduğum epikleri kesinlikle kassın hızlı bir şekilde. Şöyle baktığımız zaman mahzende de evet nadir kahramanlar ekseri. Evet, nadirler de burada. Evet, şöyle bir bakalım. Soğuk kalp falan var mı hesapta? Yok. Yok değil mi? Yok. Aslında Buruk Boynuz da varmış arkadaşlar. Bununla da Kule ve Buruk Boynuz'la da Clan Boss takımı yapıl- yapılabilir ki ikisinde de kanalında videosu olması lazım. Ona göre hazırlayıp kendisi güzel hızlarla, oranlarla ilerleyen dönemlerde eğer ki daha iyi Clan Boss kahramanlar çıkartmaz ise o şekilde bir ölümsüz takım yapabilir. Evet, hesabı güzel. Kuşanmış olduğumuz kalıntılar da iyi oldu. Arkadaşımızın da e, zindanlarda ilerlemesine katkı sağlayacaktır. Bu kuşanmış olduğum kahramanları bile kuş-, kullansa şu an için zindanların tüm bölümlerini, yirminci bölümlerini çok rahat bir şekilde yapabilir. Evet, Ejderha'ya ben videodan önce bakmıştım. Ejderha yuvasının yirminci bölümünü yapıyormuş ama süreyi bir tık daha düşürerek e, şu takım ile denedim. Ve bu kahramanların ustalıklarını açtığımda bu süre daha da e, düşecektir ki şu bu seviye bir hesap Ejderhanın yirminci bölümlerinde bol bol girip kalıntı araması gerekiyor. Ve ikinci önemli yer ise Örümcek Yuvası'nın yirminci bölümüydü. Bunlar aynı zamanda vazifede de isteyecek. Örümceğin maalesef yirminci bölümüne gelememişti hesap. on sekizde kalmıştı. on sekizde hatta on beş dakikada geçerken ben on dokuz ve yirmiyi daha kısa sürelerde daha rahat takım ile geçtim ki bu kahramanların kalıntılarını yükselttiğinde en azından şu canlandırmacıların ustalık vesaire kalıntı yükseltmelerini yaptığında yirmi beşinci bölüme kadar gidecektir. H P yanı ile yirmi beşi rahat oto olarak yapabilir. Tabii ki kahramanlar kastığında bu iş geçerli olacaktır. Ama şu an için yirminci bölüm bu hesap için yeterli olacaktır. Burayı geçmek için enerji harcamasın, enerjilerini vazife için ve kalan enerjilerini ise ejderhada ekseri e, kalıntı arasını örümcekte de arayabilir yirminci bölümde. Buz Golemi tepesinde bakmadım. Burayı da zaten geçiyormuş. Hangi takımlaymış? Şu takımla geçiyormuş. Hani bizim kuşanmış olduğumuz kahramanları koyarak şuraya iki tane. Ondan sonra şunu da çıkarsın. Magnar da hasarcı olarak H P hasarcısı ama elinde daha iyileri var. Kedi gibi, He-Man gibi hasarcı var iken, Max H P hasarcısı var iken e, Magnar'ın şu an için zindanlarda e, pek bir yer bulacağını, hatta arenada da bu seviye, yani şu kahramanların olduğu arenada da yer bulacağını zannetmiyorum.
E, yine de kendisi bilir. Magnar da kasmış ama tavsiyem kediyi kullansın derim. Veya işte şu atakçılardan ve Max E P ile turları hızlı geçebilir. Çünkü Max E P şeyde sıkıntı yaratabilir. Ateş şövalye şeyde, e, buz golemi tepesinde. Ona da bakar kendisi ayarlar arkadaşlar. Ejderha şey, e, yirminci bölümü geçtiği için sıkıntı yok. Ateş Şövalyesi'nin yirminci bölümüne baktım. Burayla ilgili bir şey yapmadım. Kendisi ama şu an kuşanmış olduğumuz kahramanlar ile yirmiyi yapamaz. Ama on sekiz on dokuza kadar zorlar. yirmiyi niçin yapamaz? Hesapta bir, e, şeyci yok. Dönüş metre düşürecek. Hani dedim ya kraliyet şeysi kalsın, e, kraliyet muhafızını. Ateş şövalyesi için hız azaltmasından, dönüş metre azaltmasından yararlanırken e, Max E P vuruşlarıyla da şey yapacak. Bir de işin kötüsü iyileşme azaltma veren kahraman da yoktu hesapta sanırım. O yüzden burada sıkıntı yaşayacaktır ama şu göstermiş olduğumuz kahramanları kastığında Ateş Şövalyesi'nde Soğuk Kalp gibi işte dönüş metreci, Alure gibi dönüş metreci e, kahramanlar gelmesi dahi yirminci bölümü geçer yani. Ondan yana da sıkıntı olmasın ama biraz sancılı bir bölüm olacak Ateş Şövalyesi arkadaşımıza. Yani Soğuk Kalp falan olsaydı e, çıkartır ki ileride çıkartır ise hemen kassın ki burayı da Soğuk Kalp'le geçer. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekilde. Aslında bu videomun asıl amacı, bu videoyu hazırlamamdaki asıl amaç sizlere de yanlış kuşanma yapmayın. Bu seviye hesaplar doğru kuşanır ise zindanlarda ve en basit örümcekte görmüş olduğunuz süre ve zaman ve aynı zamanda geçilemeyen bölümü çok rahat bir şekilde geçebileceksiniz. Hesabınıza güvenin. Videolarımı bol bol izleyin. Haydar arkadaşımız da umarım Klan Boss takımını en kısa sürede kasarak devreye sokar. Arenada bakalım, şöyle hızlı bir şekilde arenada değinelim. Arenadaki kahramanlarını bilmiyorum. Ki o güzel arenada çıtır rakiplere vurarak gelmiştir diye düşünüyorum ki bilmiyorum. Ama seviyesini altmış bir yetmiş seviyeki hesapları da indirebilecek güzel bir hesap bu aslında. Ama seksen üstü hesapları yiyemez. Çünkü daha zayıf bir hesap o seviyelere göre ama güzel kahramanlar var. Bunu kastığında yüz seviye hesaplar bile indirebilecek kahramanlar var hesabında. Yani şunu koyabilir isabet kasarak. Evet. Ve madamı koyacak defans azaltmacı olarak. Madama hız ve full hız. Yani olabildiğince hız arenada güzel rahat iş yapması için ki zaten şu an arenanın beşinci yıldızında geziyor, altın beşte. Ama yine de daha rahat istiyorsa hızı ve isabeti yüksek olacak.
Bitirici üç kahraman. Hiç vuramasa dahi. Madam yeter ki defans azaltsın. Kedi en son blok alarak dezavantaj yemez ise sersemletme, korku vesaire. Çünkü bu ölüme e, bir tur kala e, kendisinin üzerine blok alan bir kahraman. E, hiç diğerleri ölse bile bununla işi bitirebilir. Güzel kastık, güzel kalıntılar kuşandık. Kendisi de ustalık vesaire e, güzel e, çıkartır ise güzel işler yapacaktır. He-Man de aynı şekilde güzel hasarcı, arenada şahane bir hasarcı diyebilirim. Ve Alice de soğumaları yapacağı için riskli bir şu takım bu seviye için çok riskli bir takım. Ee, yani iş görecektir diye düşünüyorum, bu seviye için yeterli olacaktır. Zaten daha iyilerini yargıcı falan aldığında tekrar bir takım yapabilir. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.